Ee, iyi günler. Hepinizi selamlıyorum. Ee, Bursa Şubesi Ali Cihan Çetinkaya, Altınoluk e, Dört Yol Migros'ta çalışıyorum. E, sendikalı olmaktan zaten her zaman gurur duyuyoruz. Bir örgütlü olmak. Milletlerinden yararlanıyoruz, eğitimden yararlanıyoruz. Çok başarılı geçiyor. Bize faydası oluyor. E, mağazamızdaki arkadaşlara burada aldığımız eğitimleri götürüyoruz. Onlara faydalı oluyoruz. Birlikte olmak, e, mücadeleyi birlikte vermek güzel. Herkese teşekkür ediyorum. Sendikalı olmak güzel.
Kütahya'dan geliyorum. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan teknisyen Zeynel Akkaya. Memnunuz. Teşekkür ederiz. Olumlu geçti.
İsmim Şaban Koska. Ee, Erdal Ünlü Caddesi'ndeyim. Ee, meyve sebze bölümüne bakıyorum. Eğitim güzel. Ee, ben e, aşağı yukarı e, on beş senedir beri Tez-Koop'a üyeyim. Eğitim gerçekten beni çok e, şeyi seviyemi yükseltti yani. Ben kendi yani kendimi kendimi tanımıyordum daha önceden ben. Eğitim güzel bir şey. Arkadaşlara öneri veririm yani eğitim için.
Leyla Bozkurt ben. E, Mediamarkt'lardayım. E, Park Afyon Şubesi'ndeyim. Eğitimi çok yararlı buldum, faydalı buldum. Sendikalı olmaktan e, mutluyum. E, haklarımızı e, daha ayrıntılı bir şekilde öğrenme fırsatı yakalamış oldum bu eğitimler sayesinde. Teşekkür ederim.